Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Mersin üzerine gündem dışı söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle aziz Türk milletini ve Gazi Meclisi saygıyla selamlıyorum. Mersin, dinlerin, dillerin ve medeniyetlerin kesiştiği noktada bulunmaktadır. Eshab-ı Keyf'in, Danyal Aleyhisselam'ın cennet cehennemi, Kız Kalesi, ören yerleri, sembolü ile yaşamın insanlık tarihinden günümüze kesintisiz devam ettiği bir kenttir. Hazreti Adem'in oğlu Şit Aleyhisselam'ın makamı ve Danyal Aleyhisselam'ın kabri Mersin Tarsus'ta bulunmaktadır. Değerli milletvekilleri, Mersin nüfus olarak Türkiye'nin en büyük kentlerinden biri olup 2 milyona yakın nüfusu, 320 kilometrelik sahil şeridi, limanı, serbest bölgesi, OSB'leri, tarımı, hayvancılığı ve turizmi ile bir dünya kentidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi kapandığı günden itibaren Mersin'i karış karış gezip, vatandaşlarımızla buluşup, sorunları yerinde görüp taleplerini dinledik. Vatandaşlarımızın en büyük sorunu Mersin'de sudur. Gülek'ten Çamlıyayla'ya, Ayvagediği'nden Gözne'ye, Avgadi'den Mağara'ya, Bardat Yaylası'ndan Abonoz'a kadar köylerimizin ve yaylalarımızın birçoğunda içme suyu yaz aylarında büyük sorun olmakta, bazı bölgelerde ise maalesef tankerlerle su depolarına su takviyesi yapılarak su talebi karşılanabilmektedir. Özellikle Gülnar ilçemizde ve Tarsus Gülek beldemizde İller Bankası tarafından %50 hibe ile içme suyu projeleri yıllar önce başlatılmış olup daha sonra proje Büyükşehir'e devredilmiştir. Ancak bugün itibariyle 2019 yılında bitirilmesi gereken içme suyu projeleri tamamlanamamış ve akıbeti de meçhuldür. Her iki projenin bitirilip vatandaşlarımızın hizmetine sunulması beklentimizdir. Mersin'de Tarsus'tan Anamur'a kadar birçok baraj ve gölet projesi hazırlanmış, birçoğunda sona yaklaşılmıştır. Bu projelerde emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Tarsus Pamukluk Barajı bölgenin en büyük projelerinden birisidir. Bu barajın %90'ı tamamlanmış, sulama suyuyla ilgili çalışmalar devam etmektedir. Yalnız 10 yıldır kamulaştırma ile ilgili sorun çözülememiştir. Kamulaştırma sorunu çözülemezse vatandaşlarımızın sulama suyundan faydalanamayacaklar. Acilen burada acele kamulaştırma kararı alınmalı. %90'ı biten ve bu aydan itibaren su toplayacak olan baraj 2002 yılında sulama suyuyla ilgili vatandaşlarımızın hizmetine sunulmalı. Yenice'den Mezitli'ye kadar olan arazilerin sulanması sağlanmalıdır. Yine Mersin'imiz, Erdemli'miz ve Silifke'miz için büyük projelerden olan Aksıfat ve Sorgun barajlarının ve sulama suyu projelerinin bitirilmesi, Erdemli Akpınar, Esenpınar, Avgadi, Ayaş, Karacaoğlan, Güzelyayla ve Fındıkpınarı göletleri ile Değirmençay ve Erçel göletlerinin tamamlanması, Aydıncık Göleti ve sulama suyu projesinin tamamlanması, Anamur Alaköprü ve Anıtlı Barajı ve sulama suyu projelerinin tamamlanması, Bozyazı'da Sini Çayı üzerine ve Gözce Deresi üzerine baraj ve göletlerin yapılarak vatandaşların hizmetine sunulması gerekmektedir. Göksu Nehri üzerinde Mut'tan Silifke'ye kadar geniş bir vadide güneş enerji sistemleriyle ve kurulacak olan barajlarla sulama suyu projeleri yapılmalı ve Göksu Vadisi sulanmalıdır. Yine Akdere, Işıklı, Yeşilovacık bölgelerinin sulama suyu ile buluşturulması gerekmektedir. Mut, Çaltılı, Dereyurt, Yalnızcabağ göletlerinin tamamlanıp hemşerilerimizin hizmetine sunulması beklentimizdir. Çiftçilerimiz şunu söylüyorlar. Devletimiz bize tarımsal destek vermesin. Tamamını baraj ve göletlere harcasın. Bu projeler bir an önce hayata geçirilsin. Diğer bir sorun tarım amaçlı kullanılan hazine arazilerinin vatandaşlarımız hazine arazilerinin açık ihaleyle satılmamasını, o köylerde ve beldelerde yaşayan köylülere bunların uygun bedelle satılmasının doğru olacağını belirtiyorlar. Yine bölgemizde 350 bin nüfusu olan, benim de doğduğum kent olan Tarsuslu hemşerilerim mutlaka bir araç muayene istasyonu istiyorlar. Çukurova Havaalanı, Tarsus Devlet Hastanesi, Tarsus Hükümet Konağı projelerinde sona yaklaşılmış, Silifke, Mut, Mersin Şehir Hastanesi, Anamur Devlet Hastanesi Mersinlilerin hizmetine açılmıştır. Emeği geçen herkese teşekkür.
Tamamlayın sözlerinizi.
Çeşmeli Taşucu yolunun ihalesi yapılmış, bir an önce inşaata başlanması beklentimizdir. Yine Gülek, Tarsus Kazanlı, Karboğazı, Silifke Narlıkuyu, Akyar, Ovacık, Taşucu, Boğsak ve Kargıcak turizm bölgelerinden en az iki tanesinin bu dönem hayata geçirilmesi Mersinli hemşerilerimizin beklentisidir. Hayvancılarımız için en önemli sorun yemdir.
Gördüm.
Bakanlığımızın Tarım Kredi Kooperatifleri aracılığıyla ithal arpa dağıtması hayvancılıkla uğraşan insanlarımızı mutlu etmiştir. Bu projenin devam ettirilmesi, tonajların da artırılarak devam ettirilmesi hayvancılarımızın yüzünü güldürecektir. Köylerde ve yaylalarda yaşayan hemşerilerimizin bir diğer beklentisi de cep telefonu ve internet erişimine ulaşımın sağlanmasıdır. Bölgede birçok yerde, özellikle yaylalarımızda ve köylerimizde bununla ilgili sorunlar bize aktarılmaktadır. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Bu yeni yasama yılının hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Saygı.